Herkese merhaba. Adam iksir golemi oynuyor, benim A F K kaldım videoyu açmak için. Hemen şöyle balıkçı atalım. Topumuz var, top vur. Ben bu adamı her türlü alacağım. Ben bu adamı A F K bırakmıştım, geri geldim. Hmm. Şerefsize bak nasıl oynuyor, görüyor musunuz? İksir golemi oynuyor. Ben buna üç taş çektireceğim ama keşke videoyu hemen kapatmasaydım. Hemen bu kuleyi almamız lazım. Abi videoyu ne yapalım? Oduncuyu her türlü atacağım. üç taş geliyor. üç taş gelecek hocam. Ben iksir golemi oynatana vermem bu şerefi. Ben istemedim, sen istedin kral. Balıkçıyı her türlü atmam lazım. Hadi be abiciğim. Çok az kaldı. Dayanın. Alacağım seni, alacağım. Kafaya taktım oğlum. Siktir et oduncu. Koş al. İksir golemine ben üç taş çektirmem oğlum. üç taş çektirmem. İksir golemi oynuyorsan sikerim abi. Görüşürüz arkadaşlar.